Bu hikayenin tek haklısı benim. Canım acıdığı kadar canlarını yakacağımı bile bile devam edeceğim. Bir ada işte. Bir ona sözüm geçmiyor. Ya sen onun yaşındayken hiç mi yanlış bir şey yapmadın?
Sen niye sakladın ki o kartları?
Unutmamak için. Pişman mısın bari?
Sizin anneleriniz bildiğiniz zorbaymış abi.
Onları içeriden çürütmemiz gerekiyor. Bunun için de en zayıf halkayla başladık.
Zor bir kadınsınız.
Tek düşmanın o kadınlar değil, Demir de onlardan biriydi.
Sana da merhaba, vedalaşmadan öldüreceğim adam. Şimdi görelim ne kadar yakın dostlarmış.
Bak şuna, biz öğrenmiş.
Nefret ediyorum ya ben bu kasabadan. Nefret ediyorum.
Elime çok güzel bir fırsat geçti. Hemen değerlendireceğim.
Güzel koyun, güzel kadınları. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merak etme, ben çözeceğim.
Nasıl ben çözeceğim?
Nasıl çözeceğim?
Gerçekleri ortaya dökerek.
Ben adam ettim hepsini. Yatıp kalkıp dua etsin o köylü hemşerileri. Nefret ediyorum hepsinden.
Herkes hak ettiğini yaşıyor şu anda. Asla durmayacağım. Bu daha başlangıç.
İki farklı yönün var. Bir elin haksıza haddini bildirirken demirden pençe gibi sert.
Hasibe'nin evi hangisi?
Öbür elin anne şefkati kadar yumuşak.
Kim neyi hak ediyorsa ona o elim gidiyor diyelim.
Umarım ben doğru elini sıkmışım. Aman ne yapıyorsun?
Çık dışarı!
Leman.
Çıkana kadar durmayacağım!
Selam.
Ben Leman yeni bölümüyle cumartesi akşamı NOW'da.